Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft sonsuz oyuncularda Redstone ev tanıtacağız. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Ara sıra sorunlar çıkabiliyor. Arkadaşlar ben düzeltip hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, işte bunu yapan Rain XX diye biriymiş. İşte falan filan yazıyor işte. Bu butonlu evleri hiç sevmiyorum. Girmesi çok zor. Geliyor bana. Burada süs olarak ağaç koymuşlar. Böyle evin içine süs olarak işte kar koymuşlar. Ha kutup ayısı yününden halı anlamında koymuşlar. Böyle butona basıyoruz, açılıyor, bize nam nam veriyor. Envanterim dop dolu arkadaşlar. Çünkü dolaşmaktan o kadar çok eşyam oldu ki. Bu da can iksiri. Masada cinayet yaptık. Buradan iniş var ama ben de ne olduğunu pek anlayamadım. Pasaport masaport yazıyor. Buraya bir eşya koyduğunuzda yok oluyor. Gidiyor. Ve burası var. Ve harita var. Tabi bunları ben koydum. Şöyle. Tamam. Tamam, hiçbir şey yapmadım. Sonra arkadaşlar burası var. Aa, kırılmış burası. Arkadaşlar böyle böyle ayarlayabiliyorsunuz işte. Böyle okla ayarladım. Şimdi ben zehir iksiri yapmak istiyorum. Tıklıyoruz. Su geldi, görüyorsunuz. Tıkladım. Sonra buna da tıkladım. Yok, olmadı. Nether wart geldi. Bekliyorum. Dur, şuna tıklayayım. Da.
Olmak üzere arkadaşlar. Oldu ve iki tane zehirli örümcek gözü geldi. Zehir iksiri yapıyoruz burada. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi ki şu yemek. Şimdi yemek yerini tanıtacağım arkadaşlar. Burası. Tabii önce eşyalarımın çoğunu atayım ben. Burada kendi kendine yok edecek işte. Bir harita yaptım. Yok olur ben oyundan çıktığımda. <laughs> Tamam. Bomboş. Şimdi arkadaşlar diyelim canım diamond elmas çekti. Tekrar kola olmadı. Açık kalsın kol şimdi. Sandığa diamond geldiğinde şurada ışık yanacak. Hah, yandı. Diamond. Arkadan diamond niye gelmedi? Hah. Geldi. Uuu. Hem de daha çok geldikçe de arkadaşlar daha çok parıldıyor. Kapatayım ben şu devreyi. Gelmesin artık diamond. İstemiyorum. Tamam. Heh. Tamam. Diamond gelmiyor. Artık 8 tane diamond'ım oldu. Yaşasın. Arkadaşlar burası da zırh yeri. Böyle. Oklarla seçebiliyorsunuz. Ama şey var. Bazen bir sürü zırh fırlatabiliyor. Böyle direkt koyar koymaz atıyor zırhları. Atmadı. Garip. Butona basacağım galiba. Niye gelmedi? Acaba ne gelecek? Merak ettim. En uzak pantolon diye hatırlıyorum. Arkadaşlar hiç bilmiyorum neden çalışmadığını. İşte gösterdim buraları.
Böyle işte bir şeyler yazıyor işte, bilmem ne bilmem ne. Sonra böyle işte bilardo masası var. Nasıl yapıldığını göstereyim hemen. Böyle tabelaları koyuyorsunuz. O çit de oluyor arkadaşlar. Aha, yeşil zırhmışım. Hiç fark etmedim. Şimdi ben yeşil halı bulayım. Tamam. Burası var. Tuvalet. Tabi tuvaletini şiş olarak alınmış sadece. Burada bir sandık var ama içi boş. Dur, koyulan şeyi almıyormuş. Alıyor sandım ben. Alıyor diye düşündüm. Balkon var. Balkon var. Büyüleme yeri var. Tabi arkadaşlar, bu büyüleme yerini ben kendi kafadan yaptım. Burası uyku odasıydı normalde. Burası çok çalışıp uyumak için. Zehir. Ah, sarhoş oldum. Başım dönüyor. Uyuyayım ben. Arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar <clears throat> bu map'i bu Maps for Minecraft P'den indirdim. Browse map'e tıklayıp böyle Redstone'a tıklıyorsunuz. Sonra isim göstereceğim onu. Sonra bulması biraz zordu. Hayır, o değil, o değil. Yakındaydı ya bunun. İşte arkadaşlar buradan filan buldum. Buradan buldum ben. Heh, bak şu. Bu arkadaşlar. Bu böyle install'a tıklayıp yükleyebiliyorsunuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Ve kanalıma oyun söyleyin, ben çekerim. Ve bu ay sonu düşünüyorum ki Modlu Survival çekmeyi düşünüyorum.